Merhabalar, ben Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığından Tuğba Pınarbaşı. Bugün C Sharp'ta, Forms'ta e, Access veri tabanı ile ödev takip uygulaması geliştireceğiz. Şimdi öncelikle bizden ne istediğine bakalım. Buraya not etmiştim. E, evet, Windows Forms kullanacağız. E, Access veri tabanı ile bir uygulama geliştireceğiz. Uygulamamız ismi ödev takip sistemi. Ve bir tablomuz olacak. E, bu tablo üzerinden e, yani oluşturduğumuz verileri bu tabloya aktarmış, aktarmış oluruz aslında. Ve tablomuzun ise e, şu gibi sütunlar olması, şu gibi alanlar olması lazım. I D, öğrenci numarası, öğrenci ad soyad, ders adı, ödev konusu, teslim tarihi ve durum olarak e, bu gibi alanlar olması lazım. E, butonlarımız ise işte kayıt ekleme, listeleme, güncelleme, silme olacak. Yani veri tabanı komutlarından işte ekleme add, listeleme list, işte güncelleme, e, update, silme olarak ise delete çalıştıracak. E, data grid view'umuz olacak. İşte buradaki bilgiler data grid view'da görüntülenecek ve parametreli sorgular yapacağız. E, veri bağlantısı için ise O L E D B connection'ı kullanmamız lazım. E, arayüzümüz düzenli ve kullanıcı dostu olması lazım. Hı. Şimdi şöyle, e, bizim verdiğimiz ödevin ya da daha doğrusu vereceğimiz ödevin e, bir teslim durumları olması lazım. İşte birincisi teslim edili durumu. Yani vaktinden önce, de, ödev süresi dolmadan önce teslim ettiysek bunun rengi yeşil olması lazım. Yani data grid view'umuzda yeşil olarak görünmesi lazım. Eğer geç teslim ettiysek kırmızı olarak görünmesi lazım. Henüz teslim edilmediyse ise sarı renkte görünmesi lazım. Ve filtreleme yapacak. İşte derse göre filtreleme veya işte ders adına göre filtreleme veya öğrenci numarasına göre filtreleme yapacak. Ee, bu kadardı. Şimdi geçelim. Ha, hangi şeyde olmasını. Şimdi öncelikle bizim e, şu uzantıda, yani şu dosya uzantısında, şu dosya uzantısında, dosya yolunda e, bir veri tabanı dosyası oluşturmamız lazım. Sağ tık yapıp, yapıp yeni derseniz ve Access Database derseniz zaten otomatik olarak kendisi bir database oluşturacak. Benim oluşturduğum database ise ödev adında bir data, data, database'di. E, bundan önce Microsoft e, Database Engine e, altmış dört işlemcisi kullanıyorsunuz. altmış dört işlemcisini indireceksiniz. E, öbür türlü çalışmaz tabii ki. Ve aynı zamanda NuGet paketlerinden de indirmeniz gerekiyor. Onu ise şuradan yapıyoruz. Araçlar diyorsunuz, NuGet paket yöneticisi diyorsunuz. Çözüm için NuGet paketlerini yönet diyorsunuz. Şimdi açılacak.
E, göz at dediğinizde şunu yazarsanız ve indirirseniz sorunsuz bir şekilde çalışacak. Dediğim gibi bunu indirmeniz lazım. Microsoft e, Access Database indirmeniz lazım. E, indirmeniz gerekenler bu kadardı. Şimdi gelelim tasarıma. Şimdi tasarımda ben iki tane group box kullandım. Birisi ödev bilgileri, diğeri ise işlemler group box'ı. E, burası data grid view. Burada listelenecek işte bizim ödevlerimiz. İşte kim ne yapmış, neye gitmiş, hangi dersten işte teslim durumu nasıl falan filan diye. Hepsi burada listelenecek. E, işte öğrenci numarası text box, öğrenci adı soyadı, soyadı text box, e, ders adı text box, ödev konusunu yine text box, teslim tarihi date time picker, durum ise combo box'tan seçilecek. Burada dört tane butonumuz var. Ekle, güncelle, sil, tümünü listele. Öğrenci numarası ile ara yapacağız. E, ara butonu ile. Derse göre arama yapacağız. Derse göre ara butonu ile. Bu buton ise geciken ödevleri altta listeleyecek. Bu ise e, yukarıda yapmış olduğumuz filtreleri tamamen temizleyecek. Şimdi gelelim e, hangi hangi e, araçlarda neyi değiştirdiğimi. Şimdi text box'ı seçtim. E, text box'ta properties zaten sağda sıralanıyor. Bundan e, multiline öze özelliğini hemen göstereyim. Hı. Multiline özelliğini true yaptım. Ondan sonra e, combo box'ını ise combo box'ın durumlarını ise buradan ekledim. Şu ok tuşuna tıklayıp ögeleri düzenle derseniz işte teslim edildi, geç teslim veya henüz teslim edilmedi gibi e, bu üç durumu ekledim. Ondan sonracıma e, kısa tarih görüntüsü için ise DateTime Picker'da e, property istiyorsunuz. Yani özellikleri giriyorsunuz. Buradan formatı bulacaksınız. Format. Ben short'u seçtim. Sadece tarih görüntüsünü istiyorum. İşte işte saati veya işte salisesini vesaire göstermesini istemediğimden dolayı sadece short olarak gösterdim. Onun dışında ee, hı, bu combo box'ta e, drop down drop down style properties nerede? Evet, burada. Drop down style, style'dan drop down list'i seçtim. E, böylece elle yazılmasını engellemiş oluyoruz. Elle yazılmasını önüne geçmek için bunu seçmiştim. E, üç durumdan da zaten bahsetmiştim. Şimdi gelelim e, kodlara gelmeden önce bir şeyleri kontrol etmem lazım. Her şeyi söyleyeyim diye düşünüyorum. Evet, bu kadardı. Şimdi gelelim e, kodlara. Kodlara gelmeden önce bir kod kısmına geçelim. Şimdi e, buraya eklememiz gereken birkaç kütüphane var. Bu kütüphaneleri eklemezsek hiçbir şekilde bu database'lerimizi çalıştıramayız. E, ilki şu. Using system nokta data O L D B.
Bu Access veri tabanındaki komutlarımıza erişmek için bu kütüphane ekliyoruz. Komutlarımızı kullanabilmek için bu kütüphane ekliyoruz. Using System Data kütüphanesini ekliyoruz. Bu da tablo işlemleri için kullanılan bir kütüphane. Bunu eklemek, eklemek zorundayız. Şimdi gelelim şuraya. Ee, biz buraya global e, değişkenlerimizi eklemek zorundayız. Yani bir veri tabanında global değişkenlerimiz var. İşte O L D B, işte connection veya işte e, kullandığımız sanal tablo gibi, data table gibi. Bu iki tane global değişkenimiz var. Bunları buraya eklemek zorundayız. O L D B connection bağlantı adını veriyorum. New O L D B connection. E, bunu, bu, bunu vermemizin sebebi ise e, veri tabanına ulaşmak için bir kapı açmamız aslında. Şu kısma ise e, dosya uzantısını ekleyeceğiz. Provider Microsoft O L D B on iki sıfır data diyorum. Data, data source diyorum. Yani e, veri kaynağımız diyoruz. O ise bizim bu dosya uzantımız olacak. Ödev nokta A C D B uzantılı ödev dosyamız. Ee, bir dakika. Yani bu veri tabanına bağlanmak için kullandığımız bir e, kapı aslında. Yani bir connection. Bu connection sayesinde biz veri tabanına erişiyoruz.